Bugün solunum sistemi deneyi yapacağım. Bunun için gerekli malzemeler iki adet pipet, bir adet yarısı kesilmiş su şişesi, üç adet balon, bir adet makas, bir adet de bant aldım. Bu su şişesinin kapağını e, yıldız tornavidanın ucunu ocakta ısıtarak deldim. iki adet pipet, bu pipetler soluk borusunu temsil ediyor. Pipetlerin kıvrımı da bronşlarımızı temsil ediyor. E, bu balonlar e, akciğerlerimizi temsil ediyor. Bu büyük balon da diyaframımızı temsil ediyor. Şimdi solunum sistemi modelini hazırlayacağım. Solunum sistemi modelimi hazırladım. Şimdi akciğerlere soluk aldığımızda ve soluk verdiğimizde ne oluyor onu gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi ciğerlerimize soluk alınca hacmi artıyor. Soluk verdiğimizde ise hacmi azalıyor. Şimdi e, diyaframın hareketini gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi soluk verdiğimizde hacmi azalıyor, soluk aldığımızda ise hacmi artıyor.